Hukuk ve Yaşam programından herkese merhaba. Manisa T V ekranlarında bu hafta da sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz tüketici hukuku. Cihan Bey, bugün tüketiciyi konuşacağız. Tüketicinin hakları nelerdir? Mesafeli satış sözleşmesi pandemiyle birlikte hayatımıza girmiş bir sözleşme. Bunu konuşacağız. Yine e, taksitli satış sözleşmesinden bahsedeceğiz ve bir malda ortaya çıkan ayıpları konuşacağız. Bu durumlarda tüketici ne yapacak? Tüketici nerelere başvuracak? Bunları ikimiz birlikte e, bunları anlatacağız. Şimdi ama öncelikle e, tüketicinin korunması hakkındaki kanunumuz var. Bu kanunun öncelikle amacından bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
E, hatta bu değişmiş bir kanun, şu anda altı bin beş yüz iki olarak geçiyor. Bu kanunun amacı nedir? Ne için getirilmiştir? Bundan bahsedelim mi?
Tamam. Ee, sizin de belirttiğiniz gibi hani günümüzde artık ticaret e, boyut değiştirdi, tüketici işlemleri boyut değiştirdi, e, fazlalaştı. Özellikle bu pandeminin de gelmesiyle birlikte işte mesafeli satışlar, e, yine ekonomik koşullar sebebiyle taksitli satışlar oldukça arttı. E, ve dolayısıyla tüketici işlemleri, mal satışları, hizmet alımları e, bu kapsamda daha da e, karmaşık ve yaygın şekilde karşımıza çıktı. Ee, Şimdi e, tüketici e, hukuku her zaman için önem arz eden bir hukuk, geçmişten bu yana. E, bunun hani çeşitli sebepleri var. Bir tarafta tüketicinin korunması e, olduğu kadar diğer tarafta işte piyasadaki işlerliğin sağlanması, piyasadaki güvenin temin edilmesi e, gayesinde güdüyor. E, bu kapsamda çeşitli yasal, yasal düzenlemeler yapılmış geçmişten bu yana. Hatta şu anda da anayasamızda da güvence altına alınan bir e, durum. E, devletin tüketici ile ilgili hakları temin etmesi konusunda e, anayasamızda dahi hüküm var. Bu kapsamda çeşitli yasalar çıkmış ve e, dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde Osmanlı zamanından kalma e, da bir koruma sahip. Mesela önceden ahilik teşkilatı, e, loncalar vardı. E, ahilik teşkilatı kendi içerisinde mesela bu tüketicinin haklarının korunmasını, işte mal ve hizmet alımlarında onun korunması ile ilgili tedbirleri e, anneannesel örf adet babında bile e, almış e, ve o, o şuur, o bilinç e, hukukumuzda hep yerleşmiş. E, şu anda da sizin de belirttiğiniz gibi altı bin beş yüz iki sayılı yasa kapsamında bir e, koruma var. E, aslında bu korumalar Borçlar Kanunu'nda genel olarak hukukumuzda mevcut ama tüketiciyle ilgili e, biraz daha lehe düzenlemeleri ve tüketici e, uygulamaları için e, spesifik olarak öngörülmüş bir yasa yapılması da yararlı görülmüş.
Özel bir düzenlemeye gerek duyulmuş.
E, kanaatime göre benim de çok faydalı. E, uygulamada da pratikte de e, işler vaziyette görüyoruz.
Evet, eskiden beri tüketici hukuku hakkında bir takım düzenlemeler mevcut sizin de dediğiniz gibi. Anayasada olmasa da, kanunda olmasa da toplumun kendi içerisinde dahi tüketiciyi koruduğunu biz görebiliyoruz. Eski dediğiniz gibi ahilik teşkilatı buna örnekler arasında yer alıyor.
Yani biz de birer tüketiciyiz aslında. Bir mağazaya gidip bir mal aldığımızda hepimiz birer tüketiciyiz ve e, tüketici olarak bir takım haklarımız var ama ne yazık ki e, seyircilerimiz de belki bilmiyor olabilir.
Tabii ki.
Biz de belki e, kullanmıyor da olabiliriz. Bazen hep böyle satıcı üst konumda, üstün konumda görülüyor. Tüketici daha altta görülüyor. E, tüketici ne de, e, satıcı ne derse o olur. Tüketici biraz daha e, şey kalıyor burada, yani güçsüz durumda kalıyor.
Geri planda kalıyor gibi.
O yüzden de bu güçsüzlüğün önüne geçebilmek için kanunsal düzenlemeler yapılıyor.
Aslında öyle değil. İşte bilinçlendirme e, şart. İşte bizim zaten programımızın ama, amacı bu. Hani gündelik hayatta e, karşılaşabileceğimiz konuları söyleşi tadında konuşmak.
Hı hı.
E, o kapsamda böyle bir program yapmak da yararlı olacak kanaatimce. E, aslında öyle değil. Hani biraz sonra e, değiniriz. E, tüketicinin e, ciddi derecede hakları var. Yani artık e, tüketicinin e, korunmasıyla ilgili önlemler, tüketicinin korunmasıyla ilgili yükümlülükler e, satıcının, üreticinin de e, ayrı bir kalem olarak, ayrı bir e, sorumluluk olarak değerlendirmesi gereken şeyler. Yani bir e, mal veya hizmetle ilgili bir tedarik planı yapılıyorsa artık o planın içerisinde tüketicinin korunmasıyla ilgili önlemler, bunların maliyetleri ve bunların işleyişi, işler kılınmasıyla ilgili e, seçeneklerin de belirlenmesi ve baştan planlanması gerekir. İşte bir malı ürettim.
Hı hı.
Satışa, taşınma, nakliye, satışa ama tüketicinin korunmasıyla ilgili işte garanti yanında tüketicinin korunmasıyla ilgili e, kısmında düzenlenmesi gerekiyor.
Evet, bu şekilde. Şimdi yavaş yavaş kanunda da belirtildiği gibi biraz daha içeriye girerek e, bilgilendirmeye başlayalım. Sonra da zaten olaylar üzerinden, hatta sorulan sorular üzerinden daha çok böyle olaya yönelik bir şekilde konuşuruz.
Tabii daha yararlı olur.
Öncelikle ayıptan bahsetmek istiyorum. Yani e, kanunda ayıp olarak geçiyor ama halk diliyle bu aslında biz bir e, ürün alıyoruz ve bir arıza ortaya çıkıyor. İşte bundan bahsedeceğiz. Ayıplı mal nedir diye sorayım size.
Tamam. Şimdi e, ayıp bir kusurdur, bir eksikliktir. Yani kelime manasıyla. E, tüketici hukuk anlamında ayıplı mal dediğimizde de işte bir malı alırken bir hedefimiz, bir gayemiz oluyor, bir beklentimiz oluyor. İşte bir işi görmesi için, bir ihtiyacımızı gidermesi için bir mal alıyoruz. Ve o malın işte e, bilinen özellikleri var. Yine işte kullanım kılavuzunda, ürün etiketinde, reklamlarda, şunlarda bunlarda yansıyan özellikleri var. İşte bizim e, o maldan beklediğimiz faydayı azaltan, yer, maldan beklediğimiz e, amacı yerine getirmesine engel olan eksiklikler, kusurlar ayıp olarak tanımlanabilir. E, bir de tabii hep mal üzerinden gidiyoruz. E, mal ve hizmet diye geçer.
Hı hı.
İşte hizmette de, hizmet ne olabilir? İşte e, bir üretim faaliyeti olur. İşte bir hizmetin nasıl diyeyim, işte evinize küçük bir e, işlem yaptırırsınız. İşte tamirat, tadilat, boya, badana bir şeyler yaptırırsınız. Onarım yaptırırsınız. Bunlar da işte hizmet kapsamında değerlendirilebilir. Buralarda da bir kusur varsa o da ayıplı hizmet olarak tanımlanabilir.
Evet, ayıp noktasında gerçekten de kanunda hem hizmet olarak hem de mal olarak ayırmış ama hemen hemen şartlarına baktığımızda bunların aynı olduğunu görüyoruz. O beklentiyi karşılamayacak bir durumda olduğunda, bir ortaya arıza çıktığında ya da montajla ilgili bir hata meydana geldiğinde bunların hep ayıplı mal, ayıplı mal hizmet olarak değerlendirildiğini görüyoruz. Ama şimdi asıl önemli nokta, evet ben bu ürünü aldım ya da bu hizmeti aldım ve bir e, ayıbın, bir arızanın ortaya çıktığını görüyorum. Şimdi benim ne yapmam gerekiyor? Burada da tüketicinin korunması hakkındaki kanun artık bize seçimlik haklar vermiş. Dört tane seçimlik hakkımız mevcut. Bu dört tane seçimlik hak, sözleşmeden dönme hakkımız var. Yine e, ayıpsız bir benzeri değiştirilmesini isteyebiliyoruz.
Hı hı.
Ücretsiz onarım hakkımız var.
Hı hı.
Yine bir tane daha hakkımız var herhalde şu an aklıma gelmeyen.
E, sözleşmeden dönme dedim. Bedelden indirim, ücretsiz onarım.
Hı hı.
Hmm.
Ve ayıpsız misliyle değiştirmesini isteme.
Hah, ayıpsız misliyle değiştirme.
Evet.
Evet.
Bunlardan isterseniz bahsedelim biraz da.
Tamam. Yani şimdi e, hani az önce de ifade ettik. E, bir maldan e, bir e, beklentimiz var. Bir ihtiyacımızın giderilmesi için alıyoruz. E, ve o malda bir kusur, bir eksiklik var. İşte bu bir ayıp. Böyle bir ayıpla karşılaştığımız zaman işte bu zaten normal hukukumuzda var. Yani hatta isterseniz önce şu tüketici meselesine değinelim. Hani tüketici kimdir?
Hı hı.
E, ona bir değinelim. Bunun çeşitli tanımları yapılmış, eskiden beri değişmiş. E, ve son altı bin beş yüz iki ile artık tanımlayalım. Şimdi e, ayıp her zaman her yerde söz konusu olabilir. Bu ticari bir işletme ile ilgili olabilir. Uygulaması ve sonuçları farklıdır e, nispeten. Ve bir de e, ne tüketicidir ne ticari işlemdir, o kapsamda olabilir. O da artık borçlar hukukunun alanı. E, onda da tabii ayıp var. Aslında bu temel kanunumuz bizim burada borçlar hukuku. Borçlar kanununda da ayıpla ilgili düzenlemeler var ve onda da az önce saydığımız o seçenekler mevcut.
Hı hı.
Ama tüketiciyle ilgili, tüketici yasasında öngörülen bu seçenekler biraz daha tüketici lehine ve uygulamada kolaylaştırılmış, yumuşatılmış haliyle karşımıza çıkıyor. Şimdi bir mal aldık ve tüketicim, e, tüketiciyiz. O malda bir ayıp ortaya çıktı. Ya da vardı. Hatta kanunda bu konuda tüketici koruyucu bir düzenleme var. E, altı ay içinde ortaya çıkan ayıplar malın satıldığında var olarak kabul ediliyor. Bu, bu bir karine. Aksini bunu satıcı ispatlamakla mükellef. Yani diyelim ki üç ay sonra, beş ay sonra bir e, sıkıntı ortaya çıktı. Bu kanun demiş ki bu satıldığı anda var kabul edilir. Aksini satıcı ispatlamakla mükellef. Böyle bir ayıp ortaya çıktığında sizin de dediğiniz gibi tüketicinin dört tane hakkı var. Bu dört tane hakkından birisini kullanarak e, karşı tarafa, satıcıya, e, duruma göre üreticiye de, e, ithalatçıya da bildirmekle mükellef ve bu hakları kullanabiliyor. E, şimdi çoğu zaman uygulamada hani siz de karşılaşmışsınızdır mesleki hayattan. E, nasıl oluyor genelde? E, müracaat edildiğinde doğrudan hemen onarıma yönlendirme gibi bir durum söz konusu.
Evet.
Halbuki öyle değil. İşte sizin de
Yani aslında burada tüketici o seçimlik haklarını kullandırmamış oluyorlar.
Evet. Ve kendiliğinden işleyen bir süreçle karşı karşıya. Bu kurumsal firmalarda da maalesef böyle. İşte ben e, e, Bedel iadesi istiyorum, sözleşmeden dönüyorum veya işte bedelde indirim istiyorum, e, ayıpsız misliyle değiştirme istiyorum gibi bir seçeneği size kullandırmıyorlar bile. Hemen doğrudan onarıma gitmişsiniz gibi, hatta formları falan imzalıyoruz. E ne oluyor? Onarım hakkını kullandığımız varsayılıyor. O şekilde işlem ilerliyor. Halbuki öyle değil. İşte böyle bir ayıpla karşılaştığınızda e, satıcıya veya işte yetkili servisine e, ürünü teslim ederken hangi hakkınızı kullanmak istiyorsanız bunu yazı olarak bildirin ve bir nüshasını da kendinize alın diyoruz biz seyircilerimize.
Evet, ayıplı mal noktasında ve ayıplı hizmet noktasında bu önemli haklarımızı kullanmamız açısından.
E, yani kısmen tabii.
Ancak bazen de şöyle bir durum olabiliyor. Biz bundan zarara uğramış olabiliyoruz. Zarar noktasında da T B K hükümleri çerçevesinde, yani Borçlar Kanunu hükümleri çerçevesinde bir de zararın tazmini için tazminat da talep edebiliyoruz ayrıca.
E tabii şimdi ayıp sebebiyle biz ayrıca bir zarara uğramışsak, işte e, atıyorum bir e, makine diyelim, o makine sebebiyle işte makine arızalı çıktı, yeni aldınız, bir hafta on gün on beş gün neyse.
Hı hı.
Elektrik idaresinin hiçbir sorumluluğu yok diyelim, onu da belirtelim parantez içinde. Bir yangın çıktı, mutfağınız zarar gördü, ev zarar gördü. Ayıplı mal sebebiyle doğan zarardır bu ve bunun da e, T B K'ya göre ayrıca, Borçlar Kanunu'na göre ayrıca yine e, satıcı, üretici e, ve varsa ithalatçı silsilesiyle karşılanması gerekir. Bu da ayrıca bir zarardır genel hükümlere göre.
Evet, bunu da yine tazmin edebiliyoruz genel hükümlere göre.
Hı hı.
Şimdi evet, bu dört tane seçimlik hakkımızdan bahsettik. Mağazaya gittik, bir, e, işte bir mal aldık ve bir hizmet aldık. Burada bir ayıp çıktı. Dört tane seçimlik hakkımızı kullandık. Bu bu şekilde. Şimdi biraz daha sorular üzerinden, biraz daha olay üzerinden size sorarak bu başımıza bu geldiğinde bu ne olur şeklinde cevaplarla ilerleyeceğiz.
Hı hı.
Şimdi mesela e, genel tüketiciler sormuş bunu. Hatta bakanlığın sitesinde de mevcut bunlar. Satın aldığım ürün kısa bir süre içerisinde arızalandı fakat onarım yaptırmak istemiyorum. Değişim veya para iadesi hakkım var mıdır?
E tabii az önce de hani e, ifade ettik.
Hı hı.
E, tabii şöyle bir durum da var. Hani burada sürelere değindik mi demin? Değinmedik değil mi?
Sadece altı aylık süreden bahsettik.
E, şimdi e, bir e, arızalandı. Bu hani ayıp kapsamında değerlendirelim.
Hı hı.
E, taşınır bir malsa, menkulse iki yıllık bir zaman aşımı söz konusu.
Evet.
Taşınmaz ise e, konut ve tatil amaçlı bir taşınmaz satışı ise e, beş yıllık bir zaman aşımı söz konusu.
Bir konutsa beş yıl. Evet.
E, bu süreler içerisinde ortaya çıkan e, bir ayıp e, karşısında mala göre biz seçimlik haklarımızı kullanabiliyoruz. İşte onarım dışında diğer hakları kullanmak istiyorsa onu da bildirebilir, e, kullanabilir.
Hı hı.
Ha, burada tabii küçük bir istisna var. E, burada işte ücretsiz onarım hakkı, yani tüketicinin ücretsiz onarım hakkı ve ayıpsız misliyle değiştirilmesi e, hakkı, yani yenisiyle değiştirilmesi hakkı diyelim. Eğer satıcı arası açısından orantısız bir güçlük ortaya çıkaracaksa, işte onarımı çok masraflıysa veya yenisiyle değiştirilmesi mevcut somut koşullara göre hani çok e, basit bir ayıptır, e, giderilebilecek bir ayıptır veyahut da işte bedel indirimi e, daha mantıklı ve orantılı olacaktır. Öyle bir durumda satıcının bu ücretsiz onarım e, hakkını ve ayıpsız misliyle değiştirme hakkını e, kullandırmayabileceğini biliyoruz. Hani diğer haklara evet istisna.
Evet, bu aslında istisnai bir hüküm olarak karşımıza çıkıyor.
Ama e, bunu da her olayda kullanamayız. Yani bu mesela tamiri çok masraflı bir durum e, söz konusu olur.
Hı hı.
Orada ücretsiz onarım hakkını kullandırmıyorlar artık. Ve yine ayıpsız misliyle değiştirmesi mümkün olmaz. E, ayıpsız misli yoktur. E, üretilemeyecek durumdadır tekrardan. Yani bununla ilgili durumlarda kullanamayacağını bilmekteyiz. Ha bunu tabii e, infazı ile ilgili ayrı bir durum da var.
Evet, ama bunun dışında yine biz bedel iadesi, ayıpsız misliyle değiştirilmesi, ayıp, ayıp oranında bedelden indirim ve de yine ücretsiz onarım isteme hakkımızı böyle bir durumda kullanabiliyoruz.
Arasında. Evet.
Şimdi diğer bir sorumuza geçtiğimizde, yani mağazadan e, satın aldığımız bir ürün var ve bu ürünü hiç kullanmamış oluyor artık soran kişi. Ürünü iade edip yerine başka bir ürün alabilir miyim? Yani ortada bir ayıp yok yani böyle bir durumda.
Hı hı. Ayıp. Şey e, başını kaçırmadım değil mi?
Mağazadan sat, mağazadan satın alınmış bir ürün var.
Şeyden doğrudan alıyor değil mi? Heh.
Evet, doğrudan satış.
Fiziksel satışsa e, üründe ayıp yoktu.
Hı hı.
Üründe ayıp yoksa o hakkı e, yok.
Maalesef olmuyor.
Hani çünkü e, doğrudan satış söz konusu. Doğrudan satışta yani tabii kurumsal firmaların farklı uygulamaları, e, tüketici uygulamaları olabiliyor. Onlar ayrık olmak üzere hani kanuna göre.
Hı hı. Yani mesela işte mağazalar şey yapabiliyorlar, iade ve değişim konusunda ayrıca bir taahhütte bulunabiliyorlar.
Tabii.
Böyle bir durumda mümkün.
Koşulsuz iade hakkı diyor, altmış gün içinde iade hakkı diyor, üç ay içinde para iadesi diyor.
Hı hı.
Yani farklı farklı uygulamalar yapabiliyorlar ama normal şartlarda bir ayıp yoksa, e, doğrudan satış söz konusuysa e, orada bir e, doğrudan satış ve peşin satış söz konusuysa orada bir ayıp yoksa iade söz konusu değil, değişim söz konusu değil.
Evet, bunun doğrudan satış olduğunu aslında özellikle vurguluyoruz. Çünkü mesela bir mesafeli satış sözleşmesi olduğunda ya taksitle olduğunda birazdan bahsedeceğiz.
Hı hı. Farklı.
Cayma hakkı mevzumuz var. Ama doğrudan satışta, direkt satışta böyle bir şey söz konusu olmuyor. E, hatta şu an az önce bahsettiğiniz gibi bir soru var aynısı. üç ay önce satın aldığım bulaşık makinesi çalışma esnasında yanmaya başladı, kullanılamaz hale geldi. Yangın sırasında mutfağım zarar gördü. Bu zararımı nasıl tazmin edebilirim? Az önce bundan bahsetmiştik zaten.
Evet.
Yine borçlar kanunu çerçevesinde tazminat hakkımız var.
Şimdi e, orada işte ayıpsız misliyle değişim hakkıdır, e, ondan sonra bedel iadesidir, onları kullanabilir. Onun dışında e, ilave olarak tabii e, ayıplı mal sebebiyle uğramış olduğu zararla ilgili tazminat hakkına da sahiptir.
Hı hı.
İşte burada örnekte mutfağa zarar görmüş, evi zarar görebilir. E, ve veya işte arabada böyle bir arıza söz konusudur. O arıza sebebiyle bedensel bir e, maruliyet veya ölüm gerçekleşebilir. Hani hep bunlar da e, o zarar kapsamına girer ve ayrıca giderilmesi gerekir.
Evet. E, şimdi tamam, bu seçimlik haklarımızı kullanıyoruz. Bu konuda bilinçlendik ve seçimlik haklarımızı kullanmak istediğimiz satıcıya bildiriyoruz. Ancak satıcı diyor ki hayır kullanamazsın. Ben sana bu haklarını kullandırmıyorum. İşte bu durumda ne yapmamız gerekiyor?
Ya bu bir uyuşmazlık ortaya çıkmış oluyor artık. O uyuşmazlığın çözümünü değerlendirmemiz gerekir. Tüketiciyle ilgili uyuşmazlıklarda Normal yargı yolu açık ama burada bir de idari kurumlar öngörülmüş. Yani adli kurumlar yanında idari kurumlar da öngörülmüş. E, bu da devletin anayasal anlamda üstlendiği tüketicinin korunması ile ilgili önlemler çerçevesinde öngörülmüş bir düzenleme. E, tüketici hakem heyetleri var. E, il tüketici hakem heyetleri var. İlçe tüketici hakem heyetleri var. E, onlar vasıtasıyla bu e, sorun idari yoldan giderilebiliyor belki. E, ve akabinde de yine tüketici mahkemelerine konu intikal edebiliyor.
Evet, bu sorunun cevabının bu, böyle olduğunu görüyoruz. Yine mesela kargo firmalarıyla da bazı sorunlar yaşanıyor. Ee, yani biz bir kargo gönderiyoruz ancak bizim gönderdiğimiz o koli, artık o paket kargo firmasından da kaynaklı olabilecek şekilde yolda bir hasar görüyor. Bu zarar noktasında bu zararın tazmini nasıl mümkün olabilir?
Şimdi e, hani taşımacılıkta ve kargoda e, bunlar çok karşıya çıkıyor, e, karşı karşıya kalınabiliyor. Kargo firmaların genelde bununla ilgili uygulamaları ve sigorta e, durumları söz konusu.
Hı hı.
Ama e, ispat sıkıntısı var. Özellikle bu pandemi zamanında imzayla bile e, işlem yapılmıyor. İşte kargonun bırakılıp gidilmesi, e, çeşitli teslim yöntemleri geliştirildiler. Yani bunlar maalesef ya yanlış, çok uygun değil. Şimdi kargodan kaynaklanan bir sebep olabilir, satıcıdan kaynaklanan bir sebep olabilir. Bunun test edilmesi gerekiyor. E Şimdi bir kargo geldi size. E, Doğrudan mesafeli satışta bir kargo geldi. Aslında kargo görevlisinin yanında yani kutu incelendi. Tamam, kutu sapasağlam. Ama aslında açılıp ürünün de kontrol edilmesi gerekiyor. Üründe bir kırık, yani gözle görülür bir hasar kusuru var mı? E, onun bir kontrol edilmesi gerekiyor. Ama uygulamada bu mümkün olmuyor maalesef.
Hele ki şu anda hani pandemi koşullarında zaten temassız teslimata da tamamen dönülmüş durumda.
Evet.
Hiçbir şekilde uygulanamıyor neredeyse.
Yani ama bunun hani yapılması e, gerekir. E, aksi durumda sorumluluk kimde o da belli değil. Yani e, kargo firmasından da kaynaklanabilir, satıcı firmadan da kaynaklanabilir. Böyle bir sıkıntı söz konusu. Ha, böyle bir durumla karşı karşıya kaldığında gecikmeksizin derhal durumu hem kargo firmasına hem de satıcı firmaya ihbar etmekte, bildirmekte yarar var. E, yani iade prosedürünü.
Yine bir uyuşmazlık yaşanırsa da yine tüketici hakem heyetleri ve tüketici mahkemeleri yine zaten görevli olacaklar.
Aynen. Hı hı.
Arabalar noktasında da aslında tüketicinin bu konumda olduğunu görüyoruz.
Tabii ki. Bu ara e, çok yaygın.
Bir araba satışında oldukça çok duyuyoruz.
Hep haberlerde olur işte e, satın aldığı araç iki yıl sonra, üç yıl sonra, beş yıl sonra boyalı çıktı.
Evet.
E, yani sıfır kilometre aldığı araç şöyle oldu, böyle oldu.
Evet. Ya da kilometresiyle e, oynandığı gibisinden.
Heh. Yani ikinci el araç satışları dahi işte tüketici hukuku kapsamında e, bazı koşullarda e, maalesef hani araçlarla ilgili de oldukça e,
Hı hı. Bununla ilgili de bir soru var. İsterseniz soru üzerinden konuşalım bunu. Yani beş yıl önce sıfır kilometre olarak satın aldığım otomobili satışa çıkardım. Alıcının otomobil üzerine yaptırdığı kontrollerde aracın kaportasında onarım ve boya tespit edilmiş. Sıfır otomobil yerine bana hasarlı araç satılmış. Garanti süresi doldu. Bu durumda ne yapabilirim?
Yani tüketici babında bir satış olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Normal şartlarda zaman aşımına uğramış diyebiliriz. Çünkü menkul satışı söz konusu, iki yıllık bir zaman aşımı var. Sonradan ortaya çıkan bir ayıp söz konusu. Seçimlik haklarını kullanabilir mi? Evet, kullanabilir ama zaman aşımı var diyebiliriz. Fakat benim sorudan anladığım kadarıyla burada e, sıfır kilometre alınan aracın
Bir oynama söz konusu, bir hile söz konusu.
heh, satıcılardan burada hile söz konusu olduğundan zaman aşımı uygulanmaz burada.
Hı hı.
E, artık beş yılda olmuş olsa, yedi yılda, on yılda olmuş olsa zaman aşımı söz konusu değil. Burada satıcıya, e, üretici firmaya, e, varsa ithalatçıya karşı o seçimlik haklarını e, tüketici kullanabilir.
Kanunda zaten bu açıkça dile getirilmiş. Yani eğer bir hile durumu varsa, ağır bir şekilde hile durumu varsa artık diyor ki zaman aşımı hükümleri uygulanmayacak şeklinde net olarak söyleniyor.
Hı hı. Zaman aşımı uygulanmayacak tüketici varsa. E, şimdi ha, burada mesela nasıl olabilir?
Tüketici korunuyor yine böyle bir durumda.
İşte e, ayıpsız misliyle değişim hakkını kullandı. Bununla ilgili değer miktar itibariyle biraz sonra değiniriz. Hani e, tüketici hakem heyetinin sınırının üzerindedir.
Hı hı.
Tüketici mahkemesine dava görüldü. Tüketici mahkemesi karar verdi. Diyelim ki ayıpsız misliyle değiştirilmesine karar verdi. E, gerçi onları birazdan değiniriz. Onun icrasında, infazında ayrı bir nokta var. Onu da belirtiriz birazdan.
Evet, şimdi e, bu biraz daha bahsettiğimiz ayıp noktasındaydı. Yine açık ayıp, gizli ayıp şeklinde bahsettik.
Hı hı.
Şimdi mesela bunlar doğrudan satıştan genelde örnekler verdik. Taksitle satış sözleşmesi var, bir de mesafeli satışlarımız var. Biraz taksitle satış sözleşmesinden bahsedelim isterseniz.
Evet.
Taksitle satış sözleşmesinin e, ne olduğundan ve geçerlilik şartlarından biraz bahsedebilir miyiz?
E, bahsedelim. Yani taksitli satış sözleşmesi mal veya hizmet alımı ile ilgili bedelin e, belli vadelerle parça parça ödenmesinin öngörüldüğü bir satış sözleşmesi. E, bunun yazılı olması gerektiği e, düzenlenmiş tüketicinin korunması hakkında kanunda.
Hı hı.
E, bu iki şart dışında diğer satış sözleşmelerine benziyor. Tabii e, ayıp karşısında veya cayma hakkı ile ilgili biraz farklı düzenlemeler de mevcut. Onlara da değinelim mi?
Evet, bu e, yazılı noktası, yazılılık noktasında aslında şundan bahsetmemiz gerekiyor. Bu sözleşme mutlaka yazılı olarak yapılacak.
Hı.
Yani daha sonra satıcı gidip de bunun geçersizliğini, ben yazılı yapmadım ama bu sözleşme yine de geçerli şeklinde bir e, şey ileri süremiyor.
Evet, yani tüketici aleyhine bunu ileri süremez.
Hı hı.
Ee, önceliğimiz hani tüketicinin korunmasıdır. Ee, burada ne farkı var sadece? Cayma ile ilgili bir
Cayma hakkı konusunda biraz ondan bahsedelim, sonra bir reklam arası vereceğiz zaten.
tamamdır.
Cayma hakkından biraz bahsedelim.
Şimdi normalde doğrudan satışta işte ayıp yoksa cayma hakkını kullanamaz. Cayma hakkı yoktur demiştik az önce. Ee, burada taksitle bir satış söz konusu ise cayma hakkının var olduğunu görmekteyiz. Ee, yedi günlük bir cayma süresi var.
Evet, yedi gün.
E, bu süre zarfında e, ben işte bu alışverişten vazgeçtim, koşulsuz kanun gereğince cayma hakkımı kullanıyorum diyebiliyor. İstisnası şu, hani e, malın yeniden satılabilir özelliğinin bozulmaması gerekiyor. Malı hani bir incelemiş olacak sadece, kullanmamış olacak. İşte mutat kullanım dahi söz konusu olmayacak. Yeniden satılabilir halde olacak. O durumda e, iade edebiliyor. E, bunun Yani örnekle nasıl bir telefon aldınız, telefonu açtınız, işte jelatini söktünüz, sökmediniz. O durumda hani kesinlikle veri girişi kullanımı olmaması gerekiyor taksitle aldıysanız. Galiba telefonla ilgili taksitle satış yasağı var mı şu an? Neyse, doğru bir örnek olmayabilir.
Şu anda aynen.
Hani taksitle yapılan alışverişlerde e, değişim, cayma hakkının kullanılabilmesi için mutat kullanım dahi söz konusu olmayacak. Sadece basit bir inceleme yapmış olacaksınız.
Evet, yedi günlük bir süremiz olduğunda yine söylüyoruz.
Hı hı. Evet.
Şimdi kısa bir reklam arası verelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz reklamlardan sonra.